Kalıntıları üzerinde yeniden yükseldi. Aslına uygun şekilde özel malzeme kullanılarak inşa edildi. Ayasofya Camii'nin yanı başındaki Ayasofya Medresesi artık açılış için gün sayıyor. Kültür ve Turizm Bakanlığı Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından yapılan medrese, yüzyıllar sonra bir kez daha bilimin merkezi olacak. Medrese, Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi'nin uygulama ve araştırma merkezleriyle lisansüstü programlarına da ev sahipliği yapacak.
Bu medrese İstanbul'un fethinin ardından Fatih Sultan Mehmet tarafından yaptırıldı. Şehrin ilk medresesi olarak hayata geçirildi. Asırlar boyunca da bu toprakların en önemli bilim merkezi olmayı da başardı. Ancak defalarca kez tamirat gören bu yapı birçok kez de yeniden inşa edildi.
İki avlulu medresede dönemin en büyük alimleri ders verdi. 1924 yılına kadar eğitim hizmetine devam etti. 1936'da kullanıma müsait olmadığı gerekçesiyle yıkıldı. Vakıflar Genel Müdürlüğü, Ayasofya Fatih Medresesi'ni 1936'da yıkımından önceki mimarisine uygun şekilde dönemin malzemelerini kullanarak yeniden yaptı.
2014 yılında medresenin rekonstrüksiyon yani yeniden yapım projesi hazırlandı. 2017 yılında çalışmalara başlandı. Aralık 2019'a gelindiğinde ise çalışmaların ilk etabı tamamlanmış oldu. Şimdi ise Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından yürütülen bu çalışmaların tamamı sona erdi. Artık açılış için son hazırlıklar yapılıyor.
Ayasofya Medresesi, Cuma günü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılımıyla açılacak.